Oluyor? Tüm bunları konuşacağız. Ee, konuğum emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, Doktor Naim Babüroğlu, Aydın Üniversitesi öğretim üyesi.
Sağ olun. Evet.
Hocam bir kitap yazdınız ve çok kısa zaman önce, birkaç gün önce e, piyasaya çıktı.
Evet. Evet.
Okuruyla buluştu. Kitabın adı Tarihin Kıskandığı Lider. Tarih neden kıskanıyor Mustafa Kemal Atatürk'ü? Hadi oradan başlayalım.
Evet. Tabii. Önce size özel bir teşekkürüm var İpek Hanım. Kitabın yazılmasından sonra kitaba hem isim koyma aşamasında hem de kitap kapağının tasarlaması aşamasında tabii güvendiğim birkaç arkadaşa gönderdim. Fikirlerini aldım. En son sizi bıraktım ben. Size de gönderdim. Kitabın isminde üç isim önerdim ben. Yani üç seçenek vardı. Siz tarihin kıskandığı lider dediniz. Ben de tamam dedim, bu dedim.
Ne güzel, benim de böyle bir payım varsa.
Dolayısıyla tarihin kıskandığı lider ismi size sorduktan sonra karar verdiğim bir isim. Onun altını çizeyim. Teşekkür ederim.
Harika, ben teşekkür ederim.
Kitap kapağı tasarımda da birkaç seçenek vardı. Siz tek e, fotoğraf olmasında yarar ver dediniz. Öyle de yöneldik. Bunun için teşekkür ediyorum. Özel bir teşekkür.
Yolu açık olsun, çok okura ulaşsın, Atatürk'ü anlamakta bir e, yol olsun isterim ben de.
Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Evet, neden tarihin kıskandığı lider?
Tabii şimdi neden tarihin kıskandığı lider? Selanik'te biliyorsunuz halktan biri olarak doğdu. Sonra Mustafa Kemal oldu. Gazi Mustafa Kemal oldu. Ardından Gazi Maraşal Mustafa Kemal oldu. otuz dört yaşında Çanakkale Muharebelerinde Truva'nın intikamını aldı. Dört kez İstanbul'u kurtardı genç bir subay olarak. otuz sekiz yaşında milli mücadele yolculuğunu başladı. Anadolu Samsun yolculuğu. Ve otuz dokuz yaşında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Meclis Başkanı oldu. kırk yaşında iki yüz otuz sekiz yıllık bin altı yüz seksen üçte başlayan ikinci Viyana ile başlayan Türk çekilmesini ve toprak kaybını iki yüz otuz sekiz yıl sonra Ankara'da Sakarya Meydan Muharebesi zaferiyle durdurdu. kırk bir yaşında büyük taarruzla işgal devletlerinin hayallerini yerle bir etti ve kırk iki yaşında Cumhuriyeti kurdu, Cumhurbaşkanı oldu. Bunaldığı zamanlar oldu, bunalıyorum çocuk, çok bunalıyorum dediği anlar oldu. Genellikle hüzünle, engellerle ve nankörlerle dolu bir yolculuktu onun yolculuğu. Hastalığı ilerlerken ölüm demek böyle olacak kızım dediği çaresizliğe isyan anları vardı Afet İnan'a. Beni hatırlayınız sözcükleri aslında bir vasiyetiydi.
Ve ben ona, evet tarihin kıskandığı lider ama aynı zamanda savaşın ustası İpek Hanım, barışın efendisi.
Evet, bu zaten sizin e, kitabınızın başında e, yazdığınız bir söz ve ben özellikle bunu sormak için zaten altını çizdim.
Evet. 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 Hatay davasında Fransızlara gözdağı vermek için Fransızlar Hatay'ı işgal etmiş. Fransa, Fransız askeri orada yirmi ve yirmi dört Mayıs'ta Mersin ve Adana'ya bir ziyaret yapar. Ama hastalığı ciddidir. Ziyaret yapar. Neden? Fransızlara gözdağı vermek için.
Ama gözdağı vermeme, vermesinin sebebi şu: Fransız gazeteleri Atatürk'ün hasta olduğunu yazıyor, Kemal çok hasta, Hatay'ı savunamaz diyorlar.
Hasta olduğunu yazdı. Evet. Tabii. Savunamaz diyor. Bunun tersini ispatlamak için Mersin ve Adana ziyaretini yapıyor. Mersin'de kırk dakika, Adana'da yaklaşık kırk dakika askerlerin tören geçişini ayakta karşılıyor. Yıkılacak gibi olurken yanına Kılıç Ali ve Salih Bozok yaveri geliyor. Paşam bize dayanın diyor. Reddediyor. Askerlere koşarak tören geçişi geç, yapmaları için marş marş komutu veriyor ama ateşi otuz dokuz kırk dereceye kadar yükselir. Dolayısıyla evet ondan sonra Fransız gazeteleri hemen sağlığının iyi olduğunu yazarlar ve Fransız askeri beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün istediği şekilde çıkar. Türk askeri beş Temmuz bin...
Yaslanamam diyor.
Evet, yaslanamam.
Yaslanamam çünkü diyor.
Reddediyor. Evet.
Değil mi?
Evet.
Ee, trenden iner inmez Fransa'ya gözdağı vermek için kırk dakika süren askeri birliklerin tören geçidini ayakta selamlıyor.
Şimdi kabul eder. Ayakta kabul eder. Doğru. Ateşi çıkar. Rengi sarı olur. Tam düşeceği zaman Kılıç Ali ile Salih Bozok yaveri yanına yakın. Bize yaslanın paşa. Hayır derler. Koşturarak geçirir ve öyle devam eder. Bu hastalık, bu Hatay'la ilgili yürüttüğü bu politika hastalığını bayağı ilerletir. Çünkü Celal Bayar'ın yabancı hekim getirme isteğini de reddeder bu arada. Problem de bu.
Başta reddediyor.
Başta reddeder.
Başta reddediyor.
Çünkü der ki eğer getirirsek Hatay'la ilgili yabancı basın benim hasta olduğumu yazar. Onun için şimdi biraz erteleyelim der. Böyle bir durum var. Hı. Ancak beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz çok önemli İpek Hanım. Orada Türk askerinin Hatay'a girişi kararlaştırır. Atatürk şu andaki Dolmabahçe'deki hasta odasına kalkar. Bir çocuk coşkusuyla bir sandala biner ve beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekizde Türk askerinin Hatay'a girişini kutlar ama ateşi otuz dokuz derece yükselir, yatağa girer ve bir daha çıkamaz. Bu tabii o hüzünlü an. beş Kasım bin dokuz yüz otuz sekize geldiğimizde Celal Bayar'ı yine devlet işleri için kabul eder ama Celal Bayar da Atatürk'le son defa görüştüklerinin farkında değildir. altı Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde çok hüzünlü bir olay olur. Kardeşi Makbule'yi, Sabiha Gökçen'i, Afet İnan'ı beraber kabul eder. Hüzünlü bir vedadır o. İkisi de birbirinin artık son defa gördüklerinin farkında değildir ama kız kırdı kardeşi Makbule hissetmiştir. Elini öper. Eli artık bayağı incelmiştir. Kemikler ortaya çıkmıştır ve ayrılırlar. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde değerli izleyenlere bir belge olarak sunmak istiyorum. Saat on dokuz suları sekiz Kasım akşam yedi gibi Mustafa Kemal Atatürk fenalaşır yatağında, midesi bulanır. Hay Allah kahretsin der. Doktorlar tabii orada, yaveri orada, e, genel sekreter orada. Saat kaç diye söyler etrafında. Hasan Rıza Soyak genel sekreteri der ki saat yedi, yani saat on dokuz efendim der, saat on dokuz. Doktor Neşet Ömer Bey der ki fenalaştığını görünce, Efendimiz, efendimiz dilinizi göreyim, dilinizi göreyim der. Atatürk dilini tam gösteremez, yarısı kadar gösterir. Ondan sonra burada değerli izleyenlerimizin belki bilmesi gereken bir şey var. Son defa doktora bakar, dilinizi gösteriniz söyleyen Neşet Ömer Berk'e bakar ve son sözü Salih Bozok'un, Kılıç Ali'nin yanındakilerin anılarını topladım ben. Son sözü, son kelimesi şudur. Ve aleykümselam diyerek kendinden geçer, bilincini kaybeder. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat on dokuz suları ve bir daha uyanamaz. Son otuz sekiz saatlik uykuya dalmıştır. on Kasım'da saat sekizde son cümleyi söylüyorum. Doktorlar serum verirler ama son serum verdiklerinin farkında değillerdir. Perşembe on Kasım, yani bugün saat dokuzda sabahleyin saat sekizde. dokuz olduğunda Atatürk gözlerini açamaz ama kalbi hızla atıp e, çarpmaya başlar. Belli olur yorgandan. Hasan Rıza Soyak genel sekreteri hisseder. Yanındaki Kılıç Ali'ye der ki, Kılıç Ali Atatürk'ün sırdaşıdır aynı zamanda. Kılıç, Kılıç bak koskoca bir tarih göçüyor der. Koskoca bir tarih göçüyor der. Gerçekten koskoca bir tarih göçüyordu. Saat dokuzu beş geçede hepimizin bildiği gibi son kez deniz mavisi gözlerini açar, etrafına bakar ve sonsuza yolculuğuna çıkar. Ve bir daha uyanamaz.
Naim Bey ağlıyorsunuz.
Evet.
Gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz.
Evet. Sonra burada Genel Sekreter Hasan Rıza Soyak sağ elini alır Atatürk'ün, öper, sarılır, diz çöker. Muhafız Birlik Komutanı alır o eli, öper ve yorganın içine koyar. Profesör Doktor Mim Kemal Öke Atatürk'ün açık gözlerini kapatır ve nöbet defterine İpek Hanım şu son sözleri yazdır. Saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde hayatı terk etmişlerdir. Ve bu elli yedi yıllık yolculuk böylece son bulur. Ara ama burada yıllardır yanında olan Salih Bozok'un ilginç bir davranışı var. Mustafa Kemal Atatürk dokuzu beş geçe sonsuzluğa uğurlanınca Salih Bozok yaveri şuurunu kaybeder o anda. Merdivenlerden koşarak aşağı iner Dolmabahçe Sarayı'ndan o tören salonuna. Orada boş bir oda bulur, kapısı açık. Kapıyı kapatır, içinden bir ateş sesi gelir. Hemen kapıyı açarlar, koşarlar. Kapıyı zorla açtıklarında çektiği tabancasıyla kalbine tek kurşunla yere serildiğini kanlar içinde görürler. Cenaze namazıyla ilgili bazı e, Yani tarihi reddedenlerin, tarihe nankörlük edenlerin iddiaları var. Aykırıdır. on altı Kasım'da on sekiz Kasım'da e, tören salonunda katafalka konur. E, halkın e, ziyaretine açılır. altı yüz bin kişi ziyaret eder iki buçuk günde. on bir kişi ölür izdihamdan. kırk kişi ağır yaralanır. Çok sayıda hafif yaralı vardır. Böyle olunca camiye götüremezler. Özellikle Fahrettin Altay der ki biz camiye götürürsek çok sayıda insan ölecek.
Ama bu konuda birçok spekülasyon yapılıyor bugün.
Çok evet ve şu anda daha sonra Diyanet İşleri Başkanı Rıfat Börekçi'ye sorarlar.
Haksız yere.
Dolmabahçe Sarayı'nda namazı kıldırmak caiz midir cenaze namazı? Rıfat Börekçi'nin cevabı çok ilginçtir. Atatürk'ün cenaze namazı tertemiz hale getirdiği bütün vatanda, her yerde, her karış toprağında kılınabilir. Sonra sekize doğru kılınır ve ondan sonra Ankara'ya uğurlanır ama Ankara'ya uğurlanırken dünya tarihinin ender gördüğü, berde kaydedilmediği, ben